Yapay zeka gün geçtikçe gelişmeye ve farklı alanlarda kullanılmaya başlandı. Son zamanlarda özellikle metin yazma ve görsel eserler üretmede oldukça başarılı. Yapay zeka ile oluşturulan sanat eserleri görsel kültürü yeniden şekillendirmeye başlıyor. Son birkaç yılda makine öğrenimi sistemlerinin metin istemlerinden görüntü oluşturma yeteneği, kalite, doğruluk ve ifade açısından önemli ölçüde arttı. Şimdi bu araçlar araştırma laboratuvarından çıkıp yeni görsel ifade dilleri ve büyük olasılıkla yeni sorun türleri yarattıkları günlük kullanıcıların eline geçiyor. Günümüzde sadece birkaç düzine üst düzey görüntü üreten yapay zekanın var olduğunu biliyoruz. Her platform kendi kodladığı yapay zeka ile genel datadan görüntü oluşturma mantığı ile çalışıyor. Burada önemli bir konu yapay zekanın sadece internet datalarını metne göre çıktı alması değil, ayrıca yazılan metinlerden başarılı olanları öğrenmesiyle ilişkili. Yani yapay zeka sadece datadan çıktı vermiyor. Aynı zamanda sürekli bir öğrenme eylemi içerisinde. Bu platformların esasen kilit noktası da bu. Midjourney de bunlardan biri. Kendisini diğer platformlardan ayıran özelliği oldukça sanatsal çıktı verebilmesi. Soyut çalışmalarda gerçekten harika çalışıyor ve kullandıkça da iyileşmeye, daha iyi sonuç vermeye başlıyor. Bu yapay zekanın çıktıları analiz edip kendi kendini geliştirmesiyle alakalı bir durum. Platform o kadar başarılı sonuçlar veriyor ki bir film posterinde, dergi kapağında, hatta stok fotoğraf gerektiren yerlerde bile kullanılabilir. Platforma kendi sitesinin üzerinden bir yönlendirme aracılığıyla ulaşabiliyorsunuz. Sizi Discord kanallarına yönlendiriyor. Buradaki odalardan istediğiniz görüntüyü betimleyerek eser alabiliyorsunuz. Deneme sürümünü sadece Discord adresine katılarak 20 hakla beraber kullanabiliyorsunuz. Sınırsız istiyorsanız kendi sitesi üzerinden fiyat planları da mevcut. Peki bu eserlerin telifi kime ait olacak? Bu soru elde edilen çıktılar sanatsal bir öğe midir sorusunu beraberinde getiriyor. Eserin telifi onu makineye betimleyen kişiye ait. Yani buradaki hak sahibi Midjourney değil, siz oluyorsunuz. Bu eserler sanatsal bir öğe niteliği taşır mı? İlk önce sanatın tanımını yapmak gerekir. Bu tanım farklı akımlar ve sanatçılar tarafından farklılık gösterse de biz genel bir tanımını yapalım. Sanat, insanın duygu, düşünce ve hayallerini somut ve soyut malzemelerle yaratıcı gücünü kullanarak kişiyi etkileyecek biçimde anlatmasıdır. Başlıkta belirttiğim soruyu size sormak istiyorum. Yapay zekanın ürettiği bir eser sanatsal nitelik taşır mı? Lütfen yorumlarda fikrinizi belirtin. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.